Ortaokul demişiz. Ortaokul. Yaş aralığımız on on dört. Şimdi şunu söyleyelim. Aslında ilkokul için söylediğim her şey ortaokul için de geçerli. Tekrar ediyorum, burada saydığım her şey bu taraf için de geçerli. Hiçbir problem yok. Fakat ekstra buraya bir şey eklenebilir. Mesela şu cümle bizde çok kullanılır. Ne düşüneceksiniz? Hızlı bedensel değişim ve bu değişime uyum çalışmaları. Hızlı bedensel değişim ve bu değişime uyum çalışmaları hangi kademenin e, rehberlik çalışmaları olabilir? Evet, burada yine cevapları duyar gibi oluyorum. Çoğunuzdan lise cevabı gelmiş olabilir. Çünkü bahsettiğim cümle ergenlik dönemini ilgilendiriyor ve ergenlik dönemi de yaş olarak bakıldığında liseye denk geliyor. Fakat hemen gelişim psikolojisine dönün ve şunu hatırlayın. Ergenlik dönemine hazırlık dediğimiz bir aşama vardı. Erinlik. Evet, kızlar erinliğe yaklaşık e, on on bir yaşlarında giriyorlar. Erkekler de on üç yaşlarında falan giriyorlar. Ve yaş grubu olarak baktığınızda bu erinlik dediğimiz süreç ortaokula denk geliyor. Ne olur bu cümleye dikkat edin. Hep kullanılır ve çok fazla hata yaptığımız bir yer. Hızlı bedensel değişim ve buna uyum çalışmaları erinlik döneminde yapılır e, ve erinlik dönemi de ortaokula denk geliyor. İkinci cinsiyet özellikleri kazanılıyordu, hatırlıyorsunuz değil mi? Bedenimizdeki değişimler. İşte boyumuzun birden uzaması, birden kilo artışı, yağ oranının artışı, omuzların genişlemesi, kalçanın genişlemesi, göğüslerin büyümesi gibi. Biz bunlara ikinci cinsiyet özellikleri diyorduk. Bunlar da erinlik döneminde ortaya çıkıyor. Doğal olarak bu fiziksel değişimlere uyum ortaokulda olacak. Aman dikkat. Hemen yazıyorum. Hızlı bedensel değişime uyum çalışmaları. Evet, ortaokul, ilkokul için söylediğim her şeyi kapsar. Ekstra bir de bu cümle var. Ne olur buna dikkat. Bunu çok göreceğiz çünkü.